Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın kardeşi olan büyük sahabi Zeyd bin Hattab, kardeşinden önce İslam'ı kabul etmişti. O, Hazreti Ömer'in örnek alacağı ve seveceği tarzda biriydi. İslam'a girmeden önce onu etkilemiş ve İslam'ı kabul etmeye teşvik etmişti. Bütün savaşlarında ve fetihlerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme eşlik etti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra da Zeyd radıyallahu anh cihattan geri kalmadı. Peygamberimizden sonra hicretin on ikinci yılında yalancı peygamber Müseylime ile yapılan Yemame Harbi'nde gösterdiği şecaat ve kahramanlıkla mücahitlere örnek teşkil ediyordu. Hazreti Zeyd bu savaşta İslam ordusunun bayraktarlığını yapıyordu. Bir elinde kılıç, diğerinde sancak olduğu halde düşman ordusunun ateş çemberine korkusuzca dalmıştı. Bir aralık Müslümanların zaafa düştüğünü gördü. Bir yandan onlar gibi olmaktan Allah'a sığınırken bir yandan zafer için dua etti. Ey Allah'ım dedi, Müslümanların mağlubiyetinden sana sığınırım. Hazreti Zeyd bütün haşmetiyle düşman saflarına daldı. Pek çok düşman askerinin yanı sıra meşhur mürtet Nehar'ı da öldürdü. Bir ara Ebu Meryem'in kılıç darbesine maruz kaldı. O vakte kadar aslanlar gibi çarpışan Zeyd darbenin etkisiyle şehit oldu. Hazreti Ömer kardeşinin şehadetine gıpta etti fakat onun ayrılığı kendisini bir hayli üzmüştü. Sabah rüzgarlarının her esişinde Zeyd'in kokusunu hissediyorum diyerek bunu ifade ediyordu. Kardeşim Zeyd iki güzel hasletle beni geçti, benden önce Müslüman oldu, benden önce şehit oldu sözleriyle Zeyd bin Hattab'a en güzel şahitliği Hazreti Ömer yapmaktaydı. Yıllar sonra Hazreti Ömer halife olmuş, fetihler akın akın devam etmekteydi. Öyle bir halifeydi ki o adaletini ülkesinde yaşayan bütün insanlar hissetmekteydi. Kaderin garip bir cilvesidir ki Hazreti Zeyd'i şehit eden Ebu Meryem, Hazreti Ömer devrinde Müslüman oldu. Şimdi ise önünde kardeşini şehit eden Ebu Meryem el-Hanefi vardı. Ebu Meryem ganimetten pay almak için bekliyordu. Hazreti Ömer bir ara ona Zeyd'i sen mi öldürdün diye sordu. Ebu Meryem evet dedi. Sonra da şöyle devam etti. Allah ona benim vasıtamla şehadet mertebesini verdi. Beni ise onun eliyle cehenneme atmadı. Hazreti Ömer Yemame gününde kaç zayiat verdiniz diye sordu. Ebu Meryem onlar ne kötü ölülerdir dedi. Sonra da beni hak dine döndürünceye kadar hayatta bırakan Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun dedi. Koca Ömer'in kalbinde henüz iyileşmemiş derin bir yarası vardı. Ama yine kardeşini şehit eden Ebu Meryem'e karşı ağzından şu ayetten başka bir şey çıkmadı. Ey iman edenler! Allah için hakkı ayakta tutan, adaletle şahitlik eden kimseler olun. Bir topluluğa duyduğunuz kin sizi adil davranmamaya itmesin. Adaletli olun. Bu Allah korkusuna daha çok yakışan bir davranıştır. Allah'a isyandan sakının. Allah yaptıklarınızı hakkıyla bilmektedir.
Hazreti Ömer radıyallahu anh kardeşinin intikamını alma gücüne sahipti. Ayrıca devletin en tepesinde yer alıyordu. Kimseye hesap vermek zorunda da değildi. Ancak o hep Allah'ın rızası dairesinde kalmak istiyordu. Allah onlardan razı olsun.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.